Merhaba arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz.
Get ready!
Şimdi e, e, çektiğim
지렸다리. Big, red, and spicy!
Balans T D altı part iki.
Bloons T D altı videosunun part ikisini yapıyorum. Şimdi dediğim gibi e, nasıl desem şey
Oo, paragon yapıyorum. Bir dakika, para at.
D D T! I got Clean cuts and still cuts a tomato.
hatalı, şey hatalı, ekran kaydedici hatalı olduğu için böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Herkes için çok çok özür dilerim.
Bu sene para at. Paragon yapacağım. Para at.
Tamam, Paragon, Paragon mu yapacaksın? Tamam, para göndereyim.
Ya para at. Az kaldı.
Bir önceki videoyu izleyenler bilir, Eymen Paragon yapacaktı.
Hadi at. Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir.
아싸, 지렸다리.
Zınk.
Ne oldu ya?
Yaptık.
Hı, tamam.
Lan paragonu güçlendirmeye çalışıyorum.
O ne? O ne Eymen, o ne?
Paragon.
D D T! 지렸다리.
Ben yetmiş beş bine biriktiriyorum. Tamam. Ben yetmiş altı bine biriktiriyorum.
Bu sene sen de tepe plazma yapsana. Sen de tepe plazma yap.
Bana biraz para göndersene ya.
아싸, 지렸다리.
Tamam ben gönderirim. Sen tepe plazmaya biriktir.
Tamam.
아싸, 지렸다리.
Ya tepe plazma çok pahalı. Bence gerek yok. Arkadaşlar şimdi e, gördüğünüz gibi şu <laughs> göremiyorum aslında, ben de
Abi yap bir kesinleştirelim.
Get ready!
göremiyorum. Şu süper maymundan balon savar yapmaya
Moab! Big, Clean cuts and
Red and spicy.
biriktiriyorum. yirmi üç binim var, yetmiş altı
still cuts a tomato.
Abi gecenin efsanesi de yapabiliriz.
bine biriktiriyorum. Gecenin efsanesi. Ben gecenin efsanesini sevmiyorum ya. Pek iyi atmıyor. Değil mi?
아싸, 지렸다리.
Eymen şu ne acaba en alttaki muz çiftliği? <laughs> Sorabilir miyim?
아싸, 지렸다리.
Maymun board.
Muz cenneti mi yapmayı planlıyorsun burayı? <laughs>
Even better.
Tamam, no problem, kaybetmiyoruz.
Clean cuts and still cuts
No problem.
I
a tomato. Get ready! Get that zero big, red, and spicy!
Neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz on dokuzuncu tura kadar geldik.
Attack as one!
Eymen bu oyun kaçta bitiyordu?
Bilmiyorum vallahi, ben de bilmiyorum. iki yüz, iki yüz iki de bitmesi lazım ama iki yüz iki de bitmiyor herhalde.
Ben şunu yapacağım.
Sen geminin paragonunun
Sonsuza kadar süremez zaten.
Clean
Ben şunu yapacağım.
sen
cuts and still cuts a
Neredeydi?
sen geminin paragonunu yapsana.
tomato.
Geminin paragonunu yap sen.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Geminin paragon. Ama geminin paragonu beş yüz bin falan, benden o kadar para çıkmaz.
Ben sana veririm, merak etme. Abi geminin paragonu kaçtı?
Tamam o zaman yapıyorum.
Bekle. Ben de geminin paragonu yok ya. Ama geliyor. dört yüz altmış. Abi ben de şuralara bir tüccar koyayım. Zın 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 zın.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Sen ticaret yaptın, ben ortadan gitme yerini yaptım. Tamam. Ortadan gitme yeri bende.
Tamam.
En üstte bende.
Üst, üstü yaptım ben.
Ya yapamıyorum. yirmi bin diyor.
Yaptım ben.
Ha tamam, satayım o zaman. Tamam. Tamam. Paragon.
아싸, 지렸다리.
Ben paragon. Sen bana para gönder. Ama dur ya. Dur bekle, şöyle.
Paragon yapabilebiliyor musun?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Gözüküyor mu?
Şöyle yapalım. Ben saldırıyı şuraya koyayım.
Yapabiliyorsun.
Bak. Şöyle şuraya koyayım.
Aynen oraya yaparsın paragonu.
Tamam.
Yapabil. Şu boş gemini de satsana, boş gemini.
Now with 아싸, 지렸다리.
Tamam. Şimdi arkadaşlar paragon yapmak için biriktiriyoruz. dört yüz altmış yedi bin istiyor.
Bu sene
Yani büyük ihtimalle biriktiremeyeceğiz. Ama neyse biz deneyelim değil mi?
boş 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 paragonunu, ay boş para boş paragon. Ee, şey boş gemini satsana.
아싸, 지렸다리.
Ne yapsana?
Boş gemini satsana.
Boş gemi satayım. Tamam. iki yüz doksan sekiz buraya diye çok yardım etmez ki. Neyse.
Get ready.
Mustafa boş paragonu sat dedim demin.
Moab.
Boş paragon.
Dur. Şu var, şu var.
D D T.
Clean cuts and
Tam ne T D
I got this.
still cuts a tomato.
T. Neyse T D T'ler geçemedi, sıkıntı yok.
Sen gözüküyor değil mi?
Oo, şurada.
Yapabiliyorsun gözüküyor değil mi?
Neyi?
Hey. 아싸, 지렸다리.
Paragon.
Dur. Dur.
Hey, ready to slice.
Gözüküyor değil mi?
D D T. I got this.
Aha görünüyor. Biz G G olduk.
Oha oha.
G G S kolay da olduk. Bir şey diyeceğim.
아싸, 지렸다리.
Eymen. Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Balonlar beklenilen yeri gelince e, ortaya bir şey koymadığımda gelen anlık pişmanlık hissi.
Get that Z O M G.
Değil mi? <laughs>
Clean cuts and still cuts a tomato.
Abi yenileceğiz gibime geliyor ya.
Big, red, and spicy.
Ya çok ses oluyor ya.
Abi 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 korkuyorum. Bu kadar ilerlemişken olmaz.
Get
Clean
Evet, bu kadar ilerlemişken
ready.
cuts and
Moab.
olmaz.
still cuts a tomato.
Mustafa gözüküyor değil mi? Donanma kumandana do- dört yüz elli altmış yedi bin.
Bana para göndersene. Tüm paranı bana gönder, ben yapayım.
Ha? Yapabiliyorsun gözüküyor değil mi? Onu söyle bak ona göre.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Yo, ben yapamıyorum senin geminin paragonu.
Hayır kendi geminin üzerine bakacak.
Görünüyor görünüyor işte, para gönder de yapayım diyorum. kırk bir binim var, dört yüz altmış yedi binisin.
Tamam ben tamam iyi. Veriyorum al. Al al. Surprise.
Çok az kaldı. üç yüz kırk beş diyor, burada dört yüz altmış yedi. Çok fena geçtiler bu arada.
My blades are
Tamam no panik.
Tam no panik geçtik, no panik.
legendary.
Bedler sıkıntı biraz.
아싸, 지렸다리. Get ready. Moab. Get that Z O M G.
Get that Z O M G. Abla abla get that Z O M G diyorsun da zaten alıyoruz biz o Z O M G'leri.
Big, red, and spicy.
Değil mi? <laughs>
Yes. Bir dakika. Kaç param var bakmam lazım.
Muz cenneti.
아싸, 지렸다리.
Al sana biraz daha para. Hadi dört yüz bin oldu. Hadi çok iyi. Ama balonlar da dört yüz bin yapacak sizi. Al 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 al. Kaç istiyor ben tekrar bakacağım. beş yüzdü ya değil mi? Yok dört yüzdü. Aynen dört yüz altmış yedi bin. Hadi yapmak üzeresin.
Hı hı. Bütün baranı bana gönder.
Şöyle zarara girelim.
Tüm baranı.
Al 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 al. Hadi çok az kaldı.
Hadi çok az, dört yüz otuz. İlk defa bu böyle, bu arada yapacağım.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Çok para.
Cidden mi? O kadar açmışsın hiç yapmadın mı cidden?
Hiç yapmadım. O kadar oynadım ama bu da
Abi sen
D D T.
şey, ben eskiden oynamıştım.
I got this.
Yani eskiden biz çok oynardık.
ilk mi yoksa ilk gemi paragonun mu?
Clean cuts and still cuts a
Nasıl?
İlk
tomato.
Ya oldu, oldu.
paragonun mu yoksa ilk gemi?
Yaptım.
İlk paragonun mu yoksa ilk gemi paragonun mu?
İlk gemi paragonum.
Tamam dur. Bekle ben şurayı lazercilerden koyacağım tamam mı?
Clean cuts and still cuts a tomato.
Kıyamet ışını yapacağım.
Ben mouse kaybettim. Heh, tamam geldi.
Plazma hızlandırıcı.
Şimdiden on bin on bin patlatma kazanıyor. on bin on bin. Koyabiliyor musun üstüne?
Benimkinin kaç patlatması var? Benimkinin patlatmasına baksana be.
아싸, 지렸다리.
Gördüm gördüm. Sen mouse'la mı kontrol ediyorsun?
Yok, kilitledim.
Clean cuts and still cuts a tomato.
Abi onu oradan satsana, şey koyalım. Ee, nişancı koyalım. Sat onu.
Tamam. Ben koyarım.
Elit nişancı.
Sıkıntı yok.
Sen med'i yükselt. Med. Med'den yükselt.
Ne? Ben ortadan yükselteceğim.
Evet, ortadan yükselt zaten.
아싸, 지렸다리.
Sonra da üstten yükselt. Tamam, üstten yükselt şimdi ikisini de, tamam iyi. Tamam, kıyamet işini yaptım ben. Çok iyi şu an. Abi kıyamet işinin sekiz yüz yirmi üç patlatması var.
Hı hı. Çok iyi oğlum.
Attack as one.
Şimdi benim yapabileceğim bir paragon var mı? Yok. İşte yok.
Ben şeyin bonusunu kullandım.
Benim paragon için X P'm yok ya. Paragon için X P'm olsa keşke.
Nasıl yaptın onu?
Aa, dur ben dur ben X X large tuzak yapayım.
Ha şuradan.
Dur ben X X large tuzak yapacağım.
Tamam. Ha, X X'ler tuzak çok kral bir şey. Tamam.
Ama yapamıyorum, para lazım. Dur. Yaptım yaptım, no panic.
Para gönderiyorum sana.
Yap. Yaptım yaptım, gönderme.
아싸, 지렸다리.
Gönderme seni.
Tamam, gönderdim.
Ama şu özelliği çok iyi. Çok dolduğunda para kazandırıyor sana.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum hepsini aldı lan.
Biz kaça kadar gidiyor şimdi?
Hepsini çekiyor. Geminin hepsini çekiyor içine.
Hı hı. Evet, her şeyi çekiyor bak.
Zım.
Bunun altındaki e, arkadaşlar bakın, bunun altındaki şu geminin bunun altındaki şey e, Korsan Lord'u bunu sadece bonus olarak yapıyor.
아싸, 지렸다리.
Korsan maymunlarla Korsan Lord'u bonus olarak yapıyor.
Mutlu Enes,
Ama burada kendiliğinden yapıyor donanma kumandonunda.
Mutlu Enes bir de tepe plazmada yapsana sen.
Tepe plazma tamamdır. Ben iki tane koyuyorum. Birini güzel bir yere koyalım.
Birini bak şu geminin yanına koy. Orada bir yer var.
Clean cuts and still cuts a
Evet.
Boşluk pazarlarının altında bir yer var, gördün mü?
tomato.
Tamam.
Ha, koydun. Tamam. Yükselt hepsini.
Gördün mü?
Ben sana para atacağım. Zaten tepe plazma çok ucuz bir şey. Atıyorum. Al sana. Al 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 al. Yükselt hepsinden. Tamam, ben ben de şey koyacağım. Ee, seviyesinin yüksek olması için yükseltiyorum.
Clean cuts and still cuts a tomato.
E olmadı.
Ha?
E olmadı.
Ne olmadı?
Bak, ultra ezici güç var. Plazma maymun hayran kulübü var. Arbalet ustası var ama yine de görünmüyor. Allah.
E, sende açık değil ki, X P'sin yetmiyordur. Bir baksana.
Yo. Okçu maymun. E, açıldı diyor. Açıldı diyor.
Ekranı paylaşsana bir bana.
Tamam, paylaşıyorum. Bir şey diyeceğim. Ben şey yapayım artık ya. Kapatayım. Arkadaşlar.
Part üç için şey olacak mı?
Clean cuts and still cuts a tomato.
Bekle. Arkadaşlar çok üzgünüm, bir e, bakmamız gerekiyor bir arkadan.
Crafting'den çık.
Part üç. Part üç şeyi ne baksana.
Arkadaşlar artık kapatmam gerekiyor. Yarım saniyeli çünkü dediğim gibi on dakikadan fazla yapamıyoruz. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.